Hepsi Burada'nın yeni yıl alışverişiyle yenilenmeyen kalmıyor. Peşin fiyatına dokuz taksit fırsatını kaçırma.
Tivibu Android kutu bu eve filmleri, dizileri, maçlarıyla geldi. Abonesi olduğum platformlarla, farklı uygulamalarla kişiselleşti. Artık o bu evin keyif üssü. Tivibu, yeni nesil televizyon keyfi.
Camın önünde Sofya. Anne! Anneciğim yardım et bize. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hem eğlenceli hem heyecanlı hem de biraz korkunç bir hikayeyle karşınızdayım. Hemen hikayeye geçelim. Anne lütfen lütfen bu şapkayı da takmak istiyorum sana. Oğlum tamam yeter. Benim bir sürü işim var. Sizinle burada oturdum oyun oynayıp duruyorum. Siz kendiniz oynayın. Birazdan bu oyuncakları da toplayın buradan. Ya anne bana ne? Bak benim dişlerim çıktı, gördün mü? Ağzımın içerisinde bir sürü dişim var. Hem de dört tane. Aferin benim kızıma. Anne dışarıda oynamak istiyorum. Tamam kızım oynayabilirsiniz. Anne biz de gidelim mi? E kızım tabii ki de hep birlikte oynayabilirsiniz. Hadi bunları alalım da top havuzuna götürelim. Dışarıda top havuzumuz var. Onlarla oynayacağız. Teşekkür ederiz anneciğim. Yuppi! En sevdiğim yer. Bu topumu da buraya atacağım. Mete hadi burada zıplayalım. Ben araba süreceğim. Nın kara battım, çıkamıyorum arabanın içerisinden. Anne kara battım. <laughs> Tamam ya ağlama ağlama, gel şurada zürafayla oynayalım. Ben karla oynayacağım. Bak hop aldım. Gördün mü? Ben de burada zıplayacağım, zıpla boyunu. Ay birazcık üşüdüm, burada oturacağım. Çadırın içerisinde oturacağım ben. Hop kapandı açıldı.
Seval, siz ne yapıyorsunuz anneciğim yukarıda? Tamam bakıyorum, biraz sessiz ol. Ya söylediğin gibi bir oyunsa. Merak etme, çok heyecanlı. Ay tamam tamam, nasıl bir oyun? Bak gösteriyorum. Bak gördün mü? Böyle bir oyun. Bu oyunu indirdiğimiz zaman içindeki karakterlerle oyun oynayabilecek miyiz? Evet oynayacağız. O zaman oyunu hemen indir. Tamam indiriyorum işte benden. Tamamdır, oyun indirildi. Ee, ne zaman oynayacağız? Havanın biraz kararması lazım. Kızım sıcak çikolata istiyor musunuz anneciğim? Size sıcak çikolata hazırlayayım mı? Evet anne istiyoruz. Sen de istersin değil mi? Evet evet. Sen de istersin değil mi? Evet isterim. Anne, Sofya'yı buraya çağırdığın için çok teşekkür ederim. Biz ikimiz çok eğleniyoruz. Tamam kızım, hadi güzel güzel oyununuzu oynayın. Ay şapkayı kafamdan çıkartayım. Başım ağrıdı ya şapkayla. Beni yılbaşı ağacı gibi gezdiriyorlar evin içerisinde. Ay çocukları içeriye alayım, birazdan üşürler. Hadi bakalım, sıcak çikolata zamanı, sonra da uyuyorsunuz, tamam mı? Tamam anneciğim. Al bakalım, bu senin. Bu senin. Meteciğim bak bu da senin. Şunlar da ablalarının. Onlar da birazdan inip alırlar. Sonra doğru yatağa, tamam mı? Ay oyunu indirdik. Şimdi bana hangi karakteri istediğini söyle, tamam mı? Tamam, önce ben bir karakterlere bakacağım. Ay yatağın altına doğru gittim, kayboluyordum az kalsın. Al bakalım. Şimdi bakabilirsin. Dur şu karakterlere ben bir bakayım önce. Bak burada hakim var. İstersen hakim olabilirsin. Dişçi var. Bir de bankacı var. Hangisini istiyorsun? Bir de hemşire var. Hemşire de olabilir. Bak o da çok korkunç. Ya bunların hepsi birbirinden korkunç. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum Seval. Ya tamam Sofya, ver bana, ben oynarım. Hmm. Şimdi şehri pembe saçlı korkunç kız gelecek. Şey e, ben biraz aşağı ineceğim, tamam mı? Tamam tamam, senin aşağı. Annem kakaolu sütlerimizi hazırlamıştır. Sıcak çikolatalarımızı gidip alıp geleyim. İşte hava karardı. Suzan teyze, bizim sıcak çikolatalarımız nerede? İşte burada. Ama bunlar biraz soğumuş. Isıtabilir misin? Tamam, hemen ısıtıyorum. Şöyle koyalım da biraz ısınsınlar zaten. Bunlar cam ısıya dayanıklı. Tamam, teşekkür ederim. Sofya sen nereye gidiyorsun? Şey, e, ben bir dışarıda hava alıp geleceğim. Şöyle bahçeye çıkayım. İşte ısındı. Ay sıcak çikolatanın tadı çok güzel olmuş. Yukarı çıkayım da Seval'lere vereyim. Hadi gelin biz de artık biraz televizyon izleyelim. Ama annem uyuyun dedi. Olsun, birazdan uyuruz. Camın önünde Sofya. Anne.
Anneciğim yardım et bize. Ay ne oldu? Çocuklar niye bağırıyor? Çocuklar. Yavrum ne oldu? Niye bağırıyorsunuz? Niye ağlıyorsunuz? Anne sanki dışarıda Sofya'yı gördüm. Çok korkunçtu. Yok yavrum. Sofya burada ya. Yo ben buradayım. Hiçbir şey yapmadım. Sıcak çikolatalarımızı alabiliriz Suzan teyze. Teşekkür ederiz. Ben götürürüm Seval'e. Yaptın oyun oynadın mı? Yok ya vazgeçtim, birazcık korktum. Ver sıcak çikolatalarımızı içelim. Sonra da uyuyalım. Aa! Ah, ay, o neydi? Ay, çok korktum. Ay Sofya. Ne oldu Seval, ne oldu? Ay rüyamda seni gördüm, çok korkunçtu. Ben bir daha korku oyunları oynamayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Seval korku oyunları oynadı ve e, çok korktu rüyasında da.
TikTok'ta aile eşleşmesi kullanıyoruz. Çocuğumun izleyebildikleri sınırlı.
Yemekse yemek, marketse market, Migros'ta yaşayacağım.
Nasıl çıkacağız?
Çıkamayız.
Nasıl çıkacağız Özgü?
Bilmiyorum Maya.
Arkadaşlar yardım edin. Ay oh be. Ay ay. Şimdi uyanmadan yapayım bari. Ama korkudan da kesik kesik geliyor ha. Öf ya.
Maya?
Dur. Dur. Ee, şey Özgü.
Ay, neredeyiz biz? Ne oluyor Maya? Etrafında alevler var.
Özgü baksana ya. Bizi buraya hapsetmiş. Pislik bizi bayılttı.
Gerizekalı yardım et de çıkayım şuradan. Etrafımda alevler var. Kafamın üstünden geçiyor.
Ay şey Özgü elimi tut.
Ha?
Tut elimi. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Ah, ay.
Ah, ay gel gel.
Neredeyiz Maya biz? Nasıl geldik buraya?
Özgü. Özgü en son bir duman gelmişti, hatırlıyor musun?
Hii.
Bayıltıcı dumanmış o. İkimiz de uyuyakalmışız. Sonra bizi buraya tıkıştırmış pislik. Ya Özgü o değil de bak.
Bu ne?
Bak.
Flame takımının işareti.
Ya.
Flicker.
Öf ya. Ya ne yapacağız ya? Evine hapsetti bizi pislik ya.
Maya.
Bağırdım çağırdım kimse yok Özgü.
Bir zahmet olmasın.
Öz gözünü aç gözünü.
Ha.
Aç gözünü Özgü.
Tamam.
Aç gözünü. Açtın mı?
Hı hı.
Ah. Ay Özgü biz buradan nasıl çıkacağız ya?
Bilmiyorum ya. İyi de
Özgü ben bir de altıma kaçırmışım biliyor musun?
Iy, değiştir istersen.
Vallahi ya. Nasıl değiştireceğim? Pislik temiz külot da koymamış.
Gerizekalı.
İnsan bir temiz külot koyar ya.
İğrençsin ya.
Orada gördü altıma kaçırdım ya. Çok su içmişim herhalde. Tuvaletim gelip durdu. Ben de sen uyurken girdim Özgü artık.
Ayıp ayıp. Maya.
Hakkını helal et.
Benim popomu ittir tamam mı?
Tamam. Ne yapacağız?
Şimdi.
Dışarı mı?
Ya disco ne alaka kardeşim? Madem hapsediyorsun disco.
Vallahi ya. Ben böyle bir şey görmedim ama.
Ya Maya şimdi kapağı bir kapatsana.
Ya nasıl bulacağız? Nasıl kurtulacağız Özgü? Gel kafama çık.
Şuradan atlamayı deneyeceğim.
Atlamayı dene bir.
Sen aralıklardan geçmeyi denesene belki çıkarsın.
Dur geçeyim. Ah. Dur Özgü. Dur dur dur. Dur çıkacağım. Ah. Ya yok Özgü olmuyor.
O anne ah.
Ay kafama çık. Pislik o kadar da çıkma kafam kırıldı ya.
Maya zıpla zıpla.
Tamam zıplıyorum zıplıyorum.
Zıpla zıpla.
Zıplıyorum hadi. Hadi çık.
Allah belanı vermesin.
Çık çık. Evet. Ne ya?
Allah belanı vermesin.
Ne Özgü benim yüzümden mi? Senin yüzünden.
Ay ay zıpla zıpla.
Zıp zıp hadi.
Zıp zıp ne Maya? Niye konuşuyorsun Maya?
Zıplıyorum işte Özgü ya. Zıpla Öz- Özgü zıplasana.
Hah.
Ha tamam dur. Ay dur.
Oha.
Özgü. Ne var orada ha?
Ha.
Ha?
Oha.
Ne? Ay ne var? Özgü ben de. Ben de ben de. Dur.
Neyse atlayayım mı?
Dur atlama be. Beni bekle. Dur. Bir elimi tut.
Elimi tut. Gel.
Tamam. Geliyorum.
Gel.
Geldim.
Gel.
Ay. Ay.
Çektim.
Ay Özgü.
Elimi tut. Çek hadi.
Özgü dur. Gel gel. Gel. Gayetmiş. Ya öf Özgü.
Hadi çık tekrar.
Dur. Tamam tamam çıkabilirim Özgü.
Bir.
Elimi tut.
Üç.
Tamam. Ay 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 Özgü.
Ay ay, sakın değme. Lazere de değme. Aleve de değme. Sakın arkamda.
Aa, ben burada kaldım.
Tamam Mayacığım atla.
Nasıl atlayayım mı?
Gerizekalı mısın ya?
Ha. Ay.
Sakın. Şş, şş, sakın. Ölürsün.
Niye buna deyince ne oluyor?
Vallahi ölürsün. Ölürsün gerizekalı. Tamam mı?
Hadi ya. Ay neyden yapılmış ki bu?
Şimdi Maya. Maya. Maya sakın sakın sakın.
Tamam. Tamam tamam. Özgü biz oraya nasıl geçeceğiz?
Efendim Maya. Ne bileyim Maya. Aslında e, gerizekalı bağırma, salak mısın?
Flickr! Flickr! Kurtarsın bizi ama ya.
Gerizekalı bizi buraya hapseden de o zaten.
Özgü sen işbirlikçisi gibi davranmıyor muydun?
Niye kurtarsın? Duydu duydu senin sayende.
Ha, hadi. Tüh be. Keşke durmasaydı değil mi?
Ha.
Keşke olmasaydı.
Maya bak şimdi ne yapalım biliyor musun? O alevlere değdiğin anda geberirsin çünkü.
Ne yapalım?
Bence şu direğin tepesine ha. Sakın gelme. Sakın.
Ay Özgü ben nasıl yapacağım öyle?
Gelme.
Ben yapamam öyle.
Ölürsün o zaman. Ay Maya havada duruyorum.
Ay Özgü beni de al.
Ve ay Ay bunlardan da elektrik çarpıyor, gel.
Hadi beni de kurtar. Özgü.
Ne?
Uğur böceğini bana doğru getir hadi.
Ne diyorum ya?
Özgü beni kurtar ya. İp at bana.
Hiçbir şey değil.
Hadi. <laughs> Ben burada kalmış.
Ay şuraya zıpla gel.
Ya ölürsem?
Nasıl?
Ölürsem ne olacak?
Ay değme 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 sakın değme.
Ay Özgü.
Sakın değme.
Korkuyorum ama sen böyle tepki verince.
Şuraya zıpla sonra da benim yanıma gel. Ama sakın şu tele değme, tamam mı? Bu tel yakıyor.
Ben kendimi çok baskı altında hissediyorum Özgü.
Mayacığım.
Hah.
Gelir misin artık?
Tamam. İlk buraya.
Ay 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 ay.
Ah, tamam.
Ay. Dur dur dur, kıpırdama kıpırdama kıpırdama.
Aa, ben ne yapayım Özgü?
Hop tamam geldim.
Tamam.
Gel şimdi dur.
Nereye?
Bir dakika buradan inebiliriz.
Özgü!
Ne?
Bak! Allah seni kahretmesin.
Bir dakika.
Özgü! Benim kumbaram değil mi bu ya?
Bir dakika Vesile'nin Vesile'nin Gelibolu kitaplığı kaybolmuştu. Bütün Gelibolu serisi burada kızın.
Özgü!
Ne?
Benim kumbaram değil mi bu ya?
Yani evet.
Benim kumbaramı o mu çalmış?
Bir tık.
Ya Özgü! Kumbaramı kurtar buradan, bu ne kadar pahalı, haberin var mı senin?
Sen gerizekalı mısın? Öleceğiz birazdan. İlk bir kendimizi kurtaralım. İlk kendi poponu kurtar da sonra düşünürsün kumbaranı.
Tamam ya. Özgü ya.
Ne?
Kumbaramı alalım ama.
Ne ne ne? Alalım kumbaramı.
Ya ne?
Kumbaram.
Ne?
Canım.
Özgü taş yok mu yanında?
Maya, Lady'nin en sevdiği makyaj masası.
Hani bakayım.
Kaybolan bütün her şey burada petlerimin.
Ay ya. Zaten makyaj masası.
Neşe'nin oyun konsolu.
Aa! Bunun için benimle günlerce kavga etti Özgü.
Neden Maya?
Benim aldığımı iddia etti.
Bu kocaman.
Sen aldın, sen aldın dedi. Sakladın dedi bana.